Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gene Plants versus. Zombies iki oynuyoruz. Ve bakın kaç elmasım var. yüz dört. Bu gece uyumadan kastım değermişim. Ee, sabah uyandığımda üç kere video izledim. dokuz tane elmas kazandım toplam. <laughs> Çünkü elmas kazanma şeyi nadiren orada çıkıyor. Ya işte bugün yeni bitkimi alacağım. Hastayım demiştim. Bir tane e, nefes darlığı çekiyordum. Nefes darlığım geçti. Geriye ateşi falan kaldı. O da doktor hemen geçer dedi biraz sonra. İkinci kanalıma düzgün ekran kaydedicisi bulabilsem oradan daha da fazla video atacaktım ama bulamıyorum hala. O yüzden buradan atıyorum. Videosuz kalmayın diye. İşte yeni video. Dur yeni karakterimizi alalım. Karakter diyorum. Abi de bizim bedava kutumuz vardı. Açak bari. Bu da iş. Sonunda çıktı şuna level ya. Ama azıcık çıktı o da. Kostüm diyor. Pinyata. Heh, bitkiler. Evet, buradakiler paralı. Ama bizim işimiz burada. Tamam. Şimdi buradaki çoğu bitkinin ne işe yaradığını biliyorum. Ee, ben kaktüsü almayı planlıyordum zaten. Kaktüsün mermileri nerede olursa olsun kaktüs bir zombi vuruyor illakine bunun mermisi. Başka ne tarz bir şey alabilirim desem. Bunu alabilirim diyeceğim de bu da çok şey. Ama ben kaktüs alıyorum. Aldım gitti. Lan alınca oyun çöktü. Dur geri gir. Bak eğer ki almayıp da elmaslarımı bitirdiysen oyun. Giriyoruz. İnşallah bugün de açılacak. Var ya o kadar çok elmasla bitki alıyorum ki oyun artık delirdi. Alma artık elmasla bitki diyor. Ay ses çok fazla geldi. Uyanıyorum diyor. <laughs> Uyanıyorum diyor aşağıda.
Hadi lütfen. Lütfen açıl da ben yeni bitkime bakacağım. Balık kraker mi var arının üzerinde? Vallahi da balık kraker vardı. Dur dur dur. Düşündüğüm şey mi oldu? Olduysa kafayı yerim şurada. Kaktüs pla. Ah! Allah'tan olmamış. Ama benim bir dört elmasım vardı. Ona ne oldu? Allah Allah. Adam ben oyundan çıkınca dükkan bahşiş diye hemen çaldı dört elmasımı da he. Boş ver. Yeni bitkimiz hayırlı uğurlu olsun. Adı neymiş? Adı bayağı uzun. Hiç okumak istemiyorum. Ama takip çiftli diken diyor. Boş ver. Geçen bunu günlük hediyeden almıştım. Ee, bunu da elmastan almıştım. Onu görmediniz ama. Bu bayağı güzel. Favorilerimden. Bugün de nerede o kaktüs? Heh, bugün de bunu aldım. Bence bayağı güzel bir karakter bana göre. Bu arada Ahmet, eğer ki videoyu izliyorsan bak bende senin favori karakterin var. <laughs> Hmm, dur şimdi. Bu bayağı güçlenmiş ya. Dördüncü level yapmışım görmeyelim. Şunu ben beşinci level yapacağım da. Uğraşamıyorum. Hadi devam edelim. Hmm. Biraz buzlu bölümden mi bölüm çözsek, arena mı oynasak diyeceğim. Ulan harbiden çok saçma oldu. yüz elmasa satılan bitkiyi yüz dört elmasla aldım. Ben oyundan çıkınca oyun bahşiş diye o dört elması kendisine aldı. Ah, özel bölüm. İnşallah bu özel bölümde istediğim bitkiye koyabilirim. Ne diyor? Defansını planla, bir zombileri yen. Her zaman bunu yapıyoruz zaten. Şimdi yüz bin dokuz yüz güneşimiz var. Ee, benim karakter bayağı pahalıymış ama kullanacağız. Hadi elektrik de alayım Ahmet'in hatırına. Sonra ani durumlar için şunlardan alayım. Bu da. Ee, sonrası rastgele işte, boş ver. Let's rock diyor.
Ay çocuğun sesi çok pis geldi. Dur şimdi. Yeni bitkilerimizi böyle dizelim. Ahmet İnci'de aldığımız elektrikleri dizek. Hadi. Bence bu yeter diye düşünüyorum. Biraz hızlandırayım da. Bak bak gördünüz mü? Her biri her biri attığı mermiler tek bir zombiye odaklanıyor ve ona vuruyor. Uf. Bir sorun var. Ben bir bitki almayı unuttum. Adı da ne biliyorsunuz bu? Isı veren bir bitki. Niye onu almadım? Çözülün Allah aşkına. Heh çözdük. Dedim ve geri buz oldular. Yok bunu kesin kaybedeceğiz. Ee, restart. Restart, restart. Var ya, alevli bitki almamız lazım. Ahmet bugün elektrik alamıyoruz. Şeyi alacağız mecbur. Ee, kabağı mı alsam? Bunu mu alsam? Bal kabağını mı alsam? Ben bence patates alınabiliyormuş. O zaman alıyorum. Ama bir tane de alev lazım. Bunu alayım hadi bakalım. Oyunun sesi size geliyor mu bilmiyorum ama çocuğun biri garip garip bağırıyor arkada. Eh oluyormuş. Ses size geliyor mu bu arada harbiden? <laughs> Çocuğun sesi çok garip. Başlayak da. Ben şey buz tutacağı da aklımda unutmuşum. Bu arada şu çocuklara çok fazla geliyor he. Fark ettiyseniz. Şunun ultisini kullanak hadi. Bunun ultisi de efsane. Bir kere daha mı atsam? Hadi bir kere daha attım.
Rüzgara yaptığını gördünüz mü? Önce üstten başladı, aşağı doğru geldi bile bile. Var ya, bu oyun tam çakal. Lan dodo kuşun kemiğini gördünüz mü dodo kuşunun? Kocaman kemik vardı ortasında. Oha, o kemikle nasıl yaşıyorsunuz lan? Bak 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 bak. Allah Allah. Gördünüz mü dodo kuşunun kemiğini? Ortasında kocaman kemik var. Kazandık. Hadi ortaya şu işe yaradığı için bundan koyak. Pinyata verdi. <laughs> Aha! Bir şey tamamlandı diye iki elmas verdi. on set paket kazanmışız. Tamam tamam. Ee, neler çıkacağını bana söyleme Allah aşkına. Tamam. E, aynen. Ben elmaslarımı alıp geliyorum kardeş. Eyvallah. Oo. Bayağı güzel elmas görevleri gelmiş. kırk beş dakika mı? What? kırk, yirmi beş dakika diyor. Hmm. Free place. Boşver, giderse giderseniz gidin artık. Ben hatta benim bir taktiğim var, onu göstereyim, videoyu bitiririm sonra. Yeni bitkimizin adını, yeni bitkimize bir isim mi koysak? Hmm. Çiçeklerin üzerinden zombilere geçirme. Çiçekler de en arkada olduğuna göre bölüm bayağı kolay olacak. Ama dev var. Hadi kolay. Şimdi kim kolaymış görelim. Hmm, ben bir tane taktiğim vardı, onu yapacağım. Bu taktik için şunu almayı bekliyordum. Sonunda aldım zaten. Nerede o? Aha burada. Şimdi. Hmm, heh. Bunu da buldum. Sonra alevli bitkimizi aldım. Elektriği. Aa. Ha, başlayalım. Bu taktik çok güzel. Gene de yapacağız. Yapacağım aslında. İyi, göstereceğim de. Yalnız bu oyunda hiç mantık beklemenize gerek yok. Kunduzlardan şey çim biçme makinesi yaptık. Garip buzul bir dünyada zombiler bize saldırıyor. Mükemmel mantık.
Bunu buraya koyuyoruz. Evet. Aa, ses geliyor mu size? Böö diye ses geliyor. Bak bak bak. Biz bir iyi dinleyin. İlk başta gelmişti, Allah Allah. Diğer yere mi koyaydım? Şunu da koyalım. Ah, buzluk, buz kafalı geldi gene. Şu buz kafalıdan nasıl kurtulacağız ya? <laughs> Tokat manyağı yaptık. Allah, dur dur gelme ne. Adam bağırırken dondurdular ya. Yazık, acıdım şu an adama. Şu kartopu atanlar var ya, tam siniri, tam dayaklık ya. Hani mahallede olur ya, böyle ikide bir size gıcıklık yapan, böyle garip garip hareketler yapan birileri olur ya. İşte aynı onun gibi şu kartopu. Git git. Allah, buzluyu sınırdan geçirdik. İşimiz bitti. Değermişim. Biz özellik kullanacağız burada mecbur. Belli oldu. Yanın ulan. Ben bu bölümü kazanacağım, inat ettim. Şimdi diğer savunma yöntemine geçelim. Güneşe mi bassam? Hadi güneşe basayım. üç tane var zaten.
Oyunun sesini biraz kısacağım. Benim sesim umarım daha net gelir. Şu kırmızıları öne koyuyorum biraz. Fa- birazcık savunabiliyorlar çünkü. Ortada durdukları. Hem savunuyorlar hem de vuruyorlar. Eyvah. Allah, dev geldi. Dur şimdi. Şimdi naneyi yedik. Sal bizi adam. Bu dev Bora hiç bizi salacakmış gibi bakmıyor. O yüzden deve cezalandıracağım. Bir de bunun sırtında üç tane çocuk var he. Bak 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 bak. Hmm. Dur şimdi. Bu adamdan nasıl kurtulacağız? Bu geldi başımıza şimdi. Aa, kurtulduk. Kazandık. Tamam. Ulan. Üstüme battaniye. Üstüme battaniye gelmiş ben oynarken. Tamam. Şimdi Stun diye garip bir karakter alacakmışız. Öyle diyor oyun. Boş ver. Bugün videoyu burada bitiriyorum. Yeni bitkimizi aldık gördünüz. Hmm. Başka ne yapabiliriz ki diyeceğim de yapacak bir şey yok fazla. Arada sırada böyle bölümleri bitiririz. Öyle öyle şey yaparız. Devam ettiririz. Şu oyunun sesini de yükselteyim. Tamam. Aa, bölümlerin altına çiçek çiçek ve zombi çizmişler. Bakın. Bölümlerin altına bir şeyler olur ya. Çiçekle zombi çizmişler şu on üçüncü ile on dördüncü bölümün altına. Tamam, boş ver. Şu kısım çok güzel gözüküyordu. Orada bitireceğim videoyu. Nerede orası? Aha burası. He. Tamam.
Bugün bu videoyu burada bitiriyorum. Yapacak pek fazla bir şey yoktu oyunda. Ama ben bugün özel bitkimi aldım. O bitkiyle o bitkiyle çok güzel bir planlarım var. Onları yapacağız. Birisi, birisi bana söylemişti bu bitki en çok plajda işe yarıyor diye. Plaj bölümlerine geçtiğimizde hep onu kullanırız herhalde. Öyle öyle devam ederiz oyuna. Burada demin kar mı düştü bizim evin oradan? Bir kere daha bakacağım. Evin, bizim evin çatısına kar düştü demin. Bak bak ağaçtan düştü bu sefer. Hmm. Tamam. Bye. Bu arada Minecraft videosu açacaksam da konuşmamam lazım maalesef ki. Konuştuğumda kastırıyormuş bayağı bir. Bu yüzden Minecraft videosu pek gelmeyecek. Bye bye.